Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet, bu Roblox arkadaşlar efsane video karşısında ve bugün arkadaşlar Roblox'ta kendi okulumuzu yapacağız arkadaşlar. Evet, yanlış duymadınız abi. Kendi arkadaşlar bugün okulumuzu yapacağız ve gerçekten efsane olacak yani arkadaşlar. Bugün bir tane öğrenci geldi bile. Dostum, ben okulun müdürüyüm. <laughs> Ben okulun müdürüyüm arkadaşlar. Matematik sınıfı yapacağız, bilmem ne yapacağız. Beden, havuz, mavuz, bir sürü olaylar var arkadaşlar. Gerçekten efsanevi bir okul olacak ve daha fazla arkadaşlar bu tarz böyle videolar istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalımıza arkadaşlar abone değilseniz, hala Agaris'e katılmadıysanız aşağıdan kanala abone olmayı tıklayarak Agaris'e katılabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada bir iki gün önce korku fabrikası oynamıştık arkadaşlar. O videoyu da gerçekten hani görmediyseniz mutlaka mutlaka bakın. Hani şu ana kadar oynadığımız en korkunç fabrikaydı ve gerçekten efsaneydi. Bu arada arkadaşlar buraya hemşire yaptık. Yani okulda arkadaşlar bir tane böyle doktorumuz var. Acil durumda birisi böyle elini falan kapıya falan sıkıştırırsa diye arkadaşlar. Ve o da harbiden çok efsaneydi. Mutlaka mutlaka bakın yani arkadaşlar. Ve onu da ben korku fabrikasında farklılık yapıp fazla Robux harcamıştım arkadaşlar. Ve yorumlarda da gördüm ki Robux harcamak abim hoşunuza gidiyor. <laughs> Benim hoşuma gitmiyor Robux harcamak. Şaka. Şaka bir yanım. Arkadaşlar Robux harcamak hani oyunlarda böyle Robux harcayalım falan filan demişsiniz. Ben de arkadaşlar bugün Robux'larla bir... Abi gözünü seveyim. 1100 Robux ne? Bugün arkadaşlar böyle biraz arkadaşlar böyle Robux harcayabiliriz yani. Onu da söylemek istedim. Şimdi 1000 paramız oldu abi. Buraya biz bir sekreter masası koyalım mı abi? Aynen, buraya arkadaşlar bir sekreter şeyi koyalım böyle. İnsanlar geldiğinde falan burada konuşsun. Zengin, bu ne? Zengin öğrenciler. Oo, okula her öğrenci geldiğinde bize para veriyor. Anladım. Arkadaşlar bu öğrenciler mesela her okula geldiğinde bize arkadaşlar para veriyor yani. Okulda arkadaşlar bizim özel okul olduğu için her geldiğinde mesela kız geldim. Bir öğrenci şeyi 160 dolar mesela arkadaşlar. Biz 160 dolar verdi şu anda. Ve eğer biz bunu alırsak zengin öğrenciler gelecek. Değişik abi. Vallahi arkadaşlar <laughs> düşündürücü. Bu neymiş abi? Futbol yeri kuruyor sanırsam abi. O bayağı şey. Gear Shop falan filan var. Bunları inceleyebiliriz abi. Bu arada arkadaşlar dediğim gibi aşağıdan like'lara abanmayı unutmayın. Like atmayanlarım elimdeki kalemle döverim oğlum. Vallahi elimdeki kalemle döverim oğlum. Adam olacaksınız lan. Abi kalem efsane yapmışlar bu arada ya. Şimdi şuradaki 1400 paramızı alalım abi. Hadi gelsin, tamam. Buraya biz bir duvar koyalım değil mi? Burası bir abi böyle bir oda olduğunu kendini belli etsin yani. Daha sonrasında kafeterya duvarı bence bir koyalım. Oo abi gözünü seveyim. İçeriye baksanıza. Efsane şeyler var ha. Vallahi efsane abi. Şöyle bakalım. Bu arada arkadaşlar 50.000 param. 50.425 Robux. 1 milyon 1100 Robux abi. 1 milyon. 50.000 nerede? 1 milyon nerede arkadaşlar? Yani iki kere 50 binden alıp 100 bin yapmaktansa aynı fiyata 1 milyon alabiliyorsunuz. Yani 10 kat fark ediyor direkt ama acaba kaç Robux hani şey onu bilmiyorum. Yani bu araba ne bu arada abi?
Arabaya binebiliyor muyuz? Araba alabiliyoruz herhalde. 135 yoksa araba Mustang satın alabiliyoruz abi. Pahalı ama. Bakalım şimdi biz abi şuraya bir masa koyalım abi. Ondan sonra şöyle bir çöp kutusu koyalım. Millet bir çöplerini atsın. Gözünü seveyim ya. 200 dolarımız var. Buraya da bir çöp kutusu koyalım abi. Yerler çöp olmasın. Ne kadar az çöp o kadar daha böyle temiz yani. Temiz bir okul oluruz ve daha fazla kişi gelebilir yani. Buraya biz bir giriş kapısı koyalım. İnsanlar bir kapıdan girsin abi. Direkt böyle içeri atlamasınlar yani. Ondan sonra buraya bir hire janitor koyalım. Böyle bir temizlikçi koyalım arkadaşlar. Yerleri falan temizlesin yani. Au! <laughs> Kusura bakma, seni düşürdüm. Kusura bakma. Hi. How much I need, bir dakika. I need how much dollar for finish? Dedim ki bitirmek için ne kadar, okulu yapmam için ne kadar para gerekebilir dedim abi ortalama olarak. Bakalım bize ne diyecek, biliyor mu acaba? Şimdi bakalım. Kaç paramız? 100 dolarımız var. Şuradan şöyle 1300'e alalım. 1500 yapıp şuraya abi bir ofise çevirebiliriz. Ama poster alıp abi şöyle be happy, mutlu ol. Be bright, böyle aydın ol yani ve kendin ol diyor arkadaşlar. Harbiden güzel bir söz. Şöyle bakalım. Be bright aydınlık demekti sanırsam. Hani böyle aydın ol, hayal kur tarzında bir şey demek istiyor herhalde. Poster alalım. Don't give up. Asla pes etme abi. Motivasyon gaza getiriyoruz ha. Vallahi gaza geldim. Bir dakika şimdi. Şuradan 1300 alalım. Ofis yapalım aynen. Şuraya bir şöyle ofise çevirelim. Vallahi çok güzel oldu yalnız ha. O yangın şeyleri falan filan, para stack şeyleri var. Baya güzel oldu arkadaşlar ama şu anda tek sıkıntı bizim biraz paraya ihtiyacımız var yani. Bizim biraz şöyle bir paraya ihtiyacımız var abi. Şöyle bir 50 bin para alsak mı arkadaşlar? 1 milyon fazla olabilir ama 50 bin. Gerçi okul arkadaşlar iki katlı falan olacak. Abi ne diyorsunuz? Bir çılgınlık yapıp 1 milyonluktan mı alsak ya? Abi çok pahalı ama ya. Vallahi çok pahalı. Aa, başkasının parasını alabiliyorlar. Abi uyuz oldum. Bir dakika, ben de gideceğim. Şuraya bir backtop yapalım. Neymiş? Backtop neydi? Ha, yol, tamam. Oo, park yeri falan filan arkadaşlar. Oha, 8000. Vallahi arkadaşlar, vallahi ben gidiyorum. Başkasının parasını alabiliyoruz herhalde abi. Kalemle döverim oğlum sizi. Geliyorum lan. Kalemle döveceğim oğlum sizi. Yardıralım bakalım. Daşa. Daşa bayağı bir okulu yapmış abi. Daşa biliyordur herhalde ya. Daşa'ya bir şey yaptım ama şöyle bir girelim. Başkasının parasını alabiliyor muyuz abi? 7000 ya. Yok, alamıyoruz abi. Yok, alamıyoruz arkadaşlar. Vallahi ben biraz alıyoruz diye sevindim ama alamıyoruz. Abi okula baksanıza, çok güzel olmuş ya. Vallahi çok güzel olmuş abi. Döverim lan. Seni döverim oğlum. Hepinizi döverim lan. Benim okuluma geleceksiniz oğlum. Bu okula gitmeyin. Bu okul kötü. Bu okul kötü. <laughs> Reset karakter yapalım abi.
Abi vallahi arkadaşlar bir çılgınlık yapıp 1 milyondan alasım geliyor ama vallahi kendimi zor tutuyorum ha. Vallahi kendimi zor tutuyorum abi. 2300'lükten şöyle alalım. Duvar koyalım şöyle bir. Tamam. Şuraya da şöyle bir duvar koyalım. Ondan sonra öğretmen masası koyabiliriz abi. Bir tane öğretmen bence bir çağıralım. Bir öğretmenimiz olsun değil mi okulda abi? Bir de şöyle bir masa koyalım. Bir öğrenciler otursun. Şey yapsın. Tamamen arkadaşlar hani para kazanmamız lazım çünkü şu anda. Hop şöyle yapıyorum. 800 paramız var. Şuraya da bir duvar koysak güzel olabilir aslında. Burası böyle bir şey gibi durması ya. Şöyle bir yerinize kapatsın orayı abim. Tamam, güzel. Güzel. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Buraya pillars diyor. Pillars yastık demek değil miydi ya? Pillars. Ha şey burası sanırsam. Böyle bir şey dikeceğiz herhalde oraya. Şöyle. 1100 paramız oldu. Kaç paraydı bu? 1500, bayağı pahalı. Neymiş bu? Kilit alalım. Hani dolap koyalım abi şuraya. Buraya bir içecek yeri. Aynen, su içmeleri için arkadaşlar. Ondan sonra buraya bir çöp kutusu koyalım. Buraya da bir dolap koyalım şöyle. Tamam, burası şu anlık tamam gibi gözüküyor. 200'ümüz kaldı. 200'e başka ne yapabiliriz? 200'e de şuraya bir çöp kutusu koyabiliriz aslında. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Şöyle alalım. Buraya bir... Burası bizim sanırsam özel şeyimiz arkadaşlar. Para yer yapma falan filan. Burası bizim sanırsam özel odamız. Bakalım başka. Şöyle. Abi ne diyorsunuz ya arkadaşlar? Abi o zaman şöyle yapalım. Abi şu anda arkadaşlar 1 milyonluktan alacağım. Şu anda 1 milyonluktan alacağım arkadaşlar. Ama abi video arkadaşlar deli bir like patlaması gelirse eğer, bu video şu anda deli bir like patlaması gelirse Tycoon'larda arkadaşlar bu tarz şeyler olacak abi. Çoğu her oyunda böyle arkadaşlar çılgınlıklar olacak. Hani tam olarak hani sizce Robux harcayalım mı harcamayalım mı onu da öğrenmiş oluruz yani. Vallahi arkadaşlar bu arada benim de hani böyle bu tarz arkadaşlar böyle Tycoon'lar bayağı bir hoşuma gidiyor. Böyle arkadaşlar hani bu Tycoon benim şu ana kadar gördüğüm en değişik Tycoon yani arkadaşlar. Tamamen kendi okulunuzu yapıp öğrencilerden falan hani böyle para kazanıyorsunuz, şey yapıyorsunuz. Bugün bir çılgınlık yapacağım ve aldım gitti abi. Vallahi benden günah gitti oğlum, aldım. Vallahi aldım. Bakayım 1 milyon. <laughs> Abi nasıl geldim? Abi gözünü seveyim, çok Robux'um gitti. Parking spot. Abi. Abi bütün para gitti vallahi uyuz oldum. Şöyle yok araba park yerleri alalım ki arkadaşlar arabalarla gelsinler yani. Abi vallahi gaza geldim ha. Merdiven koyalım abi. Vallahi arkadaşlar okul birden böyle bağış aldı gibi oldu abi. Şurayı şöyle. Tamam. Buraya da arkadaşlar şöyle bir çit çekelim abi şuralara. Aynen böyle. Oo abi çok güzel oldu ya. Vallahi çok güzel oldu ya.
Hop, şuraya da şöyle park yeri yapalım. Arkadaşlar vallahi like'lara abanın ya. Vallahi arkadaşlar video şöyle bir 10.000 like gelsin yani. Like atmayın oğlum. Kalemlerim lan. Vallahi kalemlerim oğlum. 07 uçla. Şimdi burası tamam abi. Şuraya biz bir destekleyelim. Aynen şöyle pillars'ları dikelim abi. İçeri giriyorum. Kolay gelsin, kolay gelsin. Abi size bir tahta yapalım. Bir de öğretmen masası. Bir tane daha masa şuraya. Abi çok güzel oldu yalnız ha. Şuraya da şöyle bir duvar çekelim de abi. Vallahi arkadaşlar dışarı gözüküyor ya. Öğrenciler dışarı kaçacak. <laughs> Şimdi tahtada ne yazıyor bakalım. Atın dans yazıyor. Kettle Ali. Benim ismim ne yazmayalım burada. O kadar okulda tahta alıyorum. Niye burada Ahmet Aga yazmıyor? Gözünü seveyim. Diyor ki I will do my homework on time. Zamanında ödevimi yapacağım. Zamanında ödevimi yapacağım. Zamanında ödevimi yazmışlar buraya. Read the from sayfa 100 ile 124 arası okunacak yazmışlar arkadaşlar. Ödev bunlar. Burada da finish the dream job easy. Hayal işi bitirilecek yazmışlar. Ekstra kredi falan filan demişler. 2 artı 2 5 eder. <laughs> Burada ne yazıyor? Keep calm and eat cookie diyor. Sakin ol ve kurabiye ye diyor burada da sanırsam. Oo, gym var okulumuzda. Güzel. Buraya da bir duvar koyalım. Dolap koyalım. Poster ve çöp kutusu koyalım abi buraya. Tamam. Diyor ki pozitif kal diyor. Olumlu kalın. Her zaman pozitif kalın diyor. Buraya bir şöyle o bir topları. Buraya bir hoca çağırdık abi. Güzel. Basketbol potası. Buraya şöyle bir şey. Tamam. Konslar. Rock. O dağa tırmanma yeri abi. Çok iyi. Vallahi çok iyi. Hurdle jump zıplama yeri. Ve bir tane daha buraya hoca çağırıyoruz abi. Ve bir tane daha böyle bir şey yapıyoruz. Ve bir tane daha böyle şey çağırıyoruz. Abi gözünü seveyim. Vallahi gaza geliyorum ya. Hop şuraya bir dolap. Tamam güzel tamam. Burası şu anda tamam gibi abi. Şimdi hemen geldi bak bak bak. O aga gelmiş. Ben ne dedim, o Alina geldi. İsmi yanlış okudum, tamam burası şöyle. Duvar koymamız lazım abi. Şu yana gidelim. Şöyle bir duvar koyalım abi. Şöyle bir duvar koyalım da. Aynen hadi bakayım. Posteri şöyle koyalım. Poster diyor ki asla pes etme diyor. Senin hayallerin, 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 hayallerin diyor. Hayallerinden vazgeçme demek istiyor yani. Hop şuraya da dolap koyalım. Buraya masa koyalım. Buraya kahvaltı yeri sanırsam koyduk ama nereye gitti bilmiyorum. Şöyle alta masaları koyalım abi. O yemek şey yapan, kahvaltı falan veren, öğlen yemeği veren, mutlu ol falan yazıyor tekrar buradan. Buraya bir tane daha böyle bir yemekçi kadın. Bir tane daha. Tamam hadi bakayım. Hadi bakayım. Merdiven ikinci kata çıkıyoruz herhalde. İlk kat bitti mi bu arada? İlk katı bir son kez bir şöyle bir kontrol edelim mi?
Bakıyorum abi. Tamam, her şey tamam arkadaşlar. Sadece sanırsam şurası şöyle kaldı. Şuraya şöyle bir kitaplarımı koyalım. Buraya böyle bir... Abi çok güzel oldu yerimde ya. Paralara bakın, zenginim. Zenginim. <laughs> Paralarım var. O takılı kaldım. Oo. <laughs> Abi gözünü seveyim, zengin oldum arkadaşlar. Paraların arasında kaldım. Gözünü seveyim, kurtarın beni. Kaldım ben burada. Kurtarın beni buradan. Heh, çıktım, tamam. Şuraya şöyle kendi masamızı koyalım. Abi paralar falan filan, zenginiz arkadaşlar. Vallahi zenginiz. Tepeye çıkalım. Harbiden zenginiz bu arada. Hala 951 bin paramız var arkadaşlar. Duvar. Üst merdiven şeyi koyuyoruz abi buraya tekrardan. Buraya duvar koyuyorum. Buraya bilgisayarları şöyle koyalım. Sanırsam burası bilgisayar odası olacak arkadaşlar. Bilgisayarları şöyle koyalım. Abi çok güzel oldu ya. Windows XP olmasa ama kötü abi. O buraya böyle bilgisayarcı kadın, tamam. Kitaplar. Kitaplar. Ondan sonra buraya bir duvar koyalım. Buraya da duvar. Poster koyalım bakalım. Posterde yine mutlu ol, aydın ol falan diyor. Sakin ol kurabiye ye diyor. Buraya bir tekrardan kitap koyacağız herhalde. Ay, arada kitap olacak, tamam. Buraya da kitap. Kütüphane yani burası arkadaşlar. Kütüphane araştırma yeri sanırsam. Bilgisayar odası değil. Araştırma yeri yani. Duvar koyalım araya. Abi ol ol bitmiyor ya. Vallahi çok hoşuma gitti yalnız ha. Para sınırsız, hepsini alıyorum ama masa. Masaları şöyle alıyoruz. Posteri alıyoruz. Diyor ki classroom kuralları diyor. Sınıf kuralları. Öğretmene saygı göster diyor. Ve sen ve şey diyor. Sınıftaki arkadaşlarına, öğretmene ve kendine saygı. Ne yapıyor? Gözünü seveyim. Be on time inside the, zamanında okulda ol diyor. Abi bana saldırıyor. Oğlum siz de abi gözünü seveyim. Oğlum ne ayaksınız lan. Okula saldırı var, okula saldırı var. <laughs> Okula saldırı var. Can çok az gidiyor bu arada. Be prepared. Abi gözünü seveyim. Aha, uyuz oldum. Çok can gitti. Gel lan buraya. Kaçıyor. Abi uyuz oldum ya. Hadi. Öldüremem ki abi. AFK kaldım bir an. O anda bayağı bir vurdu yani. Şimdi hemen şöyle. Abi okulun dışında doğduk ya. Gear Shop'ta. Gear Shop boş. Yardır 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 yardır. Abi daha güçlü bir kalem istiyorum ben ya. Bu kalem ne abi? Git buradan. Git buradan, istenmiyorsun. Okula saldırı var. Okula saldırı var. <laughs> Okula saldırı var abi, gözünü seveyim ya. Saldırma. Abi saldırıyorlar, uyuz oldum ya. Bu neymiş? First ışıklandırma, tamam. Işıklandırmaya koyduk abi. Buraya öğrencileri şöyle öğrenci yerleri koyalım abi. Buraya drinking içme yeri koyalım. Çöp kutusu koyalım. Abi saldırma, vallahi uyuz oldum ya.
Abi gözünü seveyim, vallahi uyuz oldum. Duvar koyalım abi şöyle. Buraya bir hemşire. Buraya kilit abi. Buraya bir temizlikçi. Kilit. Duvar koyduk. Tekrar buraya bir dolap koyduk abi, tamam. Buraya böyle bir dolap koyalım abi. Buraya da bir dolap koyalım. Tamam. Şöyle geldik. Tamam, şimdi abi geldik sınıfın kurallarına tekrardan abi. Diyor ki her gün sınıfta ol diyor sanırsam. Prepared ne demek olduğunu bilmiyorum. Raise your hand before you speak. Konuşmadan önce elini kaldır diyor. Yeme, içme falan sınıfta öyle şeyler olmaz diyor. Yemek içmeyin diyor ve okul kurallarını falan şey yapın diyor yani. Öğretmeni şöyle bir tahta yapalım. Bir tekrardan buraya öğretmen masası, tamam, hadi bakayım. Abi bayağı iyi oldu ya. Şöyle bakalım. Duvar abi. Dolap. Çöp kutusu, dolap. Tamam, duvarı şöyle koyalım. Yine aynıları. Poster koyacağız. Posterde pozitif kal diyor. Hepimiz abi inşallah. Şimdi öğretmeni koyalım. Masa abi, vallahi okulumuz efsane oldu ya. Vallahi okulumuz efsane oldu arkadaşlar. Aa, baksanıza şunu, ikinci kat komple bitti bu arada ya galiba. Değil mi? Çatısı açık ama. Çatıyı nasıl kapatacağım? Ha, roof aşağıdan alıyoruz. Bir dakika, pencereden çıkabilir miyim? Pencereden atlamak istiyorum. Bir dakika şöyle. Gözünü seveyim, yardım edin bana. Yardım edin bir dakika. Hadi hadi abi. Çıkamıyorum bir dakika. Hadi hadi. <laughs> Abi gözünü seveyim ya. Çıktım vallahi, çıktım abi. Oğlum aşağıya atlarım lan. Vallahi aşağı atlarım. 10.000 dolara. Hop çatıyı koyduk abi. Hop saat kulesini de koyduk tepeye. Hadi bakayım. Efsane oldu. Arkada falan bir şey var mı? Şöyle bakıyoruz abi. Tamam, dışarıda hiçbir şey kalmamış arkadaşlar. İçeri girelim. Son kez bir şöyle içeri kontrol edelim. Burada kaç paramız? 86.000 paramız birikmiş. Hop şuradan da bir 86.000 aldım. Bakıyorum şöyle bir. Yok abi, hiçbir şey yok. Okulumuz tamamen bitti arkadaşlar şu anda. Vallahi abi okulu bitti. Aa, buraya var. Işıklandırma. O çok iyi. Şöyle bir tur atalım abi okulumuzu. Tamam, burası temiz. Alınacak bir şey varsa söyleyin bana öğretmenler. Alınacak bir şey varsa söyleyin. Tamam, her şey güzel gözüküyor. İyi çalışıyor musun? İyi temizle lan buraları. O kadar maaş veriyorum ha. Şöyle bakalım. Tamam, burası da iyi. Okulumuz bitti arkadaşlar şu anda. Okulumuz bitti abi. Neyse arkadaşlar, o zaman yavaştan videonun sonuna gelelim. Daha fazla arkadaşlar bu tarz böyle video istiyorsanız aşağıda videoyu beğenmeyi, kanalımıza arkadaşlar abone değilseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca kanalımıza abone olduktan sonra yanındaki zil işaretini aktifleştirip arkadaşlar videomuzdan anında haberdar olabilirsiniz yani. Burada spam şeyi varmış. Şurada spam şeyi aldık. Abi direkt odamda ya. Abi şu paralara falan bakın ya. Abi çok iyi odam oldu ya. Şu pencereyi yalnız kapatıp odamla böyle baş başa kalmak isteyebilirdim. Buradan beni böyle izleyebilirler yani odamı. Para sayarken beni <laughs> bakabilirler.
<laughs> Neyse, hepinizi seviyorum. Size unutmayın. Ve yorumlarda arkadaşlar Robux hakkında düşüncelerinizi yazın. Bugün hayatımda harbiden en fazla Robux'unu harcadım. Ve harbiden abi böyle bir şaşkınım yani. Gerçekten hala inanamıyorum yani aldığıma. Hepinizi seviyorum. Kendinize bakın ve hoşçakalın.